İki arkadaş günlerdir çölde yan yana yürüyormuş. Güneş kavuruyor, rüzgar yüzlerine çarpıyormuş. Uzun yolculuğun yorgunluğu derken bir an aralarında tartışma çıkmış. Arkadaşlardan biri öfkesine hakim olamayıp diğerine tokat atmış. Tokadı yiyen canı yanmış ama tek kelime etmemiş. Sessizce eğilip kumun üzerine parmağıyla yazmış. Bugün en yakın arkadaşım bana tokat attı. Böylece yürümeye devam etmişler. Günün sonunda bir vahaya ulaşmışlar. Serinlemek için suya girmişler. Ama tokadı yiyen arkadaş bir anda bataklığa saplanıp çırpınmaya başlamış. Boğulmak üzereyken diğeri hemen koşmuş, elini uzatıp onu kurtarmış. Hayata dönen adam bu kez bir taşın üzerine kazımış. Bugün en yakın arkadaşım hayatımı kurtardı. Tokadı atan ve sonra kurtaran hayretle sormuş. Sen biraz önce tokadı kuma yazdın, şimdi ise bu sözleri taşa kazıdın. Neden? Arkadaşı gülümseyerek cevap vermiş. Biri bize zarar verdiğinde bunu kuma yazmalıyız ki bağışlama rüzgarı silebilsin. Ama biri bizim için güzel bir şey yaptığında onu taşa kazımalıyız ki hiçbir rüzgar silemesin. Toplumun kalemi der ki, dostlarımızın hatalarını çabuk unutmalı, iyiliklerini ise kalbimize taş gibi kazımalıyız. Çünkü gerçek dostluk affetmekle güçlenir, şükranla kalıcı olur.